Gel. Hayırdır Feyzacığım bu saatte?
Şey hocam, aslında özellikle bu saati bekledim. Yani herkes çıksın diye.
Bir sorun mu var?
Hocam bugün çalınan para vardı ya.
Evet.
Ben onu kimin çaldığını biliyorum. Hocam, yardımınıza ihtiyacım var. Yani parayı gerçekten kimin çaldığını söylerim. Ama bana yardım edin. Ne olur hocam.
Bana her şeyi anlatabilirsin Feyzacığım. Eğer gerçekten parayı kimin çaldığını biliyorsan korkma, söyle.
Hocam söz verin kimseye söylemeyeceğinize.
Beni zor durumda bırakıyorsun ama Feyza. E, söyleyecek misin, söylemeyecek misin ama kızım? Tamam, seni anlıyorum. Bir karar verdin. Cesaret gösterdin. Ama şimdi buradan hiçbir şey söylemeden çekip gidersen bu yaptıklarının hiçbir anlamı kalmayacak. Üstelik bu gerçek her gün içini yiyip bitirecek. Hadi güven bana.
Hocam Koray'ın parasını
Evet.
ben çaldım hocam.
Ne?
Affedin beni hocam. Hatamın ne kadar büyük olduğunu inanın bana sonradan anladım.
E peki niye böyle bir şey yaptın be kızım?
Hep bu mezuniyet yüzünden hocam. Benim bir erkek arkadaşım var. Yani çıktığım çocuk. O çok istiyordu gitmeyi. Durumu da iyiydi. Verebilirdi bu parayı. Ama ben
Ama senin gitmen için tek yol buydu yani, öyle mi?
çok pişmanım hocam. Hele bugün bahçede söyledikleriniz hiç kulağımdan gitmiyor.
Bak az kalsın hiç suçu yokken bütün her şey Aslı'nın üstüne kalıyordu ama.
Ama artık hiç kimsenin üzerinde kalmayacak. Ne olur bu parayı bir şekilde bulduğunuzu söyleyin. Lütfen.
Ay, saçmalama Feyza. Kim inanır ki buna?
Ya bundan sonra bana kim inanır hocam? Bir anlık bir hataydı ve bu ömür boyu nereye gitsem benimle gelecek. Bundan böyle ne kadar masum olursam olayım, birileri hep Aslı gibi beni yapmadığım şeylerle lekeleyecek. Çok üzgünüm hocam. Ben beni anlayabileceğinizi sanmıştım.
Feyza, Feyza dur.